Merhaba arkadaşlar. Ee, Doğu hocamızla beraber neye devam ediyoruz? Dil konusuna devam ediyoruz.
Dil konusuna devam ediyoruz hocam.
Ee, bir önceki dersimizde yapı bakımından dilleri hallettik.
Tek heceliler dedik.
Tek heceliler, bükümlü yani çekimli, bir de eklemeli.
Bükümlü. Bir de eklemeli.
Şimdi köken bakımından dillere geldik.
Hı hı.
Onlar yapı bakımından, yapılarına göre dillerdi. Şimdi kökenlerine göre diller. Diller. Bak, e, seni niye çağırdığımızı biliyoruz değil mi?
Diller.
Sen köken ifadesini iyi bilirsin. Kök, köken, ee, evet.
Evet, yine yaşa geldik arkadaşlar. <clears throat> Kırmızı kalemle yazacaksın herhalde hocam. Pembeyle yazmayacaksın.
Şey, sana laf atarken öyle oldu.
<laughs>
Siyahla yazacağım bu kez.
Siyahla yaz hocam.
Evet, köken bakımından diller. Hint Avrupa dil ailesi. Abi Hint Avrupa dil ailesi, bu dil ailesi direkt kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Avrupa ve Asya olmak üzere iki kola ayrılıyor.
Hı hı.
Anlaştık mı? Ya bu dönemler sıkıntılı dönemler. Sıkıntılı dönemler, sürekli dil aileleri birbirinden ayrılıyor. Ayrılıyor. Sen burayı direkt geç abi.
Biz bunu ayıralım hocam.
Açıkçası da çok fazla buradan e, soru gelmez. Daha çok Türkçenin içinde bulunduğu bölümlerden soru gelir.
O zaman anladım hocam. Hı hı.
Anlaştık mı? Şimdi Hint Avrupa dil ailesi Avrupa ve Asya kolu olmak üzere ikiye ayrılıyor. Abi Avrupa kolu da kendi içerisinde üçe ayrılıyor. German dilleri, Roman dilleri ve Slav dilleri olmak üzere.
German.
German sen bilirsin German'ı.
German'dan geliyor.
Ha.
Almanca, İngilizce, İskandinav.
İskandinav dilleri. Roman dilleri Latince, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca.
Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Bulgarca, Sırpça, Lehçe, Rusça.
Slav dilleri Sırpça, Lehçe, Rusça. İşte bazen nadir, yani nadir, şöyle bir ufak bir yıldız bırakayım. Yani nadir Slav dillerinden soru sorabilirler.
Hı hı.
İşte hangisi Slav dillerinden biri değildir şeklinde veya Slav dillerinden biridir şeklinde. Genelde de şu üçünü verirler. Hani Rusçayı görmezler bile. Genelde şu üçünü verirler yani. Anlaştık mı abi?
Evet hocam.
Bunlar Hint Avrupa dil ailesinin Avrupa koluydu. Bir de Asya kolu, hani bu tarafın kolu var. Asya kolunda da Hint dilleri var, var.
Hint dilleri.
Farsça, Ermenice, eski Sanskritçe var. Anlaştık mı?
Peki Türkçe nerede hocam? Türkçeyi göremedim.
Türkçe reklamlardan sonra.
Ha, tamam hocam.
Reklamlardan sonra. Asya kolunda da bu. Burada da dediğim gibi her şey gelmez yani. Soru soru gelmez.
Hocam gelmezse hızlıca geçtik zaten. Direkt geçelim.
Geçelim burayı. Burada bir de Hami Sami dil ailesi var. Hami Sami dil ailesini şundan dolayı bilelim. Arapçadan dolayı bilelim. Arapça burada e, önemli bir e, dil ailesidir.
Arapça.
Geniş bir alana yayılmış dildir.
Hı hı.
Hami Sami dil ailesi Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgelerinde sıkça kullanılan dillerden oluşur. Hami dilleri eski Mısır dili, Kuş dili. Sami dilleri Arapça, Akatça, İbranice.
Bunlar şeyde kullanmıştık.
Nerede bak hatırladı hocamız?
Ee, bükümlü dillerde.
Bükümlü diller yani çekimli diller değil mi?
Çekimli dillerde
Bak orada da söylemiştik. Sami dilleri, demek ki bunların da kökü değişiyor.
değişiyor.
Demek ki kökü değişiyor.
Arapça, Akatça, İbranice.
Arapça, Akatça, İbranice. İbranice e, bugün Yani İsrail.
Hı hı.
İsrail dili. Akatça bugün yok. Şu ikisi yaşayan dil.
Arapça var.
Hı? A- e, Arapça ve İbranice yaşayan dil. Var mı sıkıntı?
Yoktur hocam.
Geldik Bantulara.
Bantu.
Abi Bantu dilleri şey. Güney Afrika'da bir tane kabile var. Tamam mı? Bantu kabilesi var. Bu Bantu kabilesinin e, kullandığı dildir yani. Bantu kabilesinin.
Hı hı.
Anlaştık mı? Bantu dilleri bu kadar.
Evet. Çin Tibet dilleri.
Çin Tibet dilleri Çince, Tibetçe, Vietnamca. Çince neredeydi abi? Tek heceli dillerdeydi.
Çince Çin tek hecelerde.
Bunlar da işte tek heceli diller.
O zaman bu da tek hece.
Anlaştık mı?
Evet hocam.
Çin Tibet dilleri. Var mı bir sıkıntı? Dediğim gibi buralardan soru gelmez abi. Soru gelmez.
O zaman bir hatırlatma olarak verelim arkadaşlara yani.
Sadece hani e, söyleyip geçelim. Böyle konularda var. Hani bunu öğrencilerimiz bilsin. Bu konularda var yani.
Tamamdır hocam. Geçtim hocam o zaman. Ve benim blog sayfama geldik.
Blok sende abi.
Arkadaşlar YouTube'da da Açık Lise T V yazarak e, sayfamıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Twitter, Facebook ve Google Plus'ta da bizleri takip edebilirsiniz.
Şu an ferman veriyorsun sen.
Sorular sorabilirsiniz. Evet, fermanımızı verdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.